Domdom kurşunu değdi, bir avcı beni yedi. Bir avcı beni yedi, bir avcı tuttu beni. Keyifli kes. Domdom kurşunu değdi. Şimdi de altını yakalım.
Allah şükür Allah. Bismillah Allah ya Rabbim şükür. Kat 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 kat. Bunları kat şunları da azıcık kat. Dök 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 dök. Hızlı ol kıymet. Kıymet hızlı ol. Hızlı ol. Ben sana güveniyorum kıymet. Aha dolapta unuttuk yumurta. Yumurtayı da kat haydi.
Tatlım dikkat et ama ya.
Ama siz çekerseniz ben yapamam ki.
Canım benim ablam nasıl da güzelsin. Bekarsın değil mi? Ablam yavaş ama ne diyorsun ablam?
Ama siz
Atmalı gibi kanırtı kanırtı veriyorsun ama böyle olmaz ablam.
bakmayın.
Bakmam kusura bakmam da azıcık da insan eli ya bu ablam. Hazar yavaş ol. Tamam mı?
Çekmeyin olur mu?
Tamam devam et.
Tamam.
Canım.
Ya kızım niye ayağımın üstünden geçiyorsun sen?
Öküz gibi salonun ortasına yayılmışsın. Nereden geçeyim ya?
Geç bir daha geç ayağımın üstünden. Boyum kısa kalacak sonra bak.
Ya uf, eşek kadar oldun daha boyun nereye uzayacak ya?
Ya kızım huyumu biliyorsun geçsene.
Lanet olsun ya. Al. Oldu mu?
Olmadı İrem bir daha geç. Ucundan geçtin.
Ya sabır ya. Al. Oldu mu?
Oldu. İnşallah boyun kısa kalır da görürsün pigme seni. Bir zekalı.
Ya lafını geri al ya.
Almıyorum kudur.
Ben de ayağının üstünden geçerken zıplamıştım. Oh oh canıma da değsin. Oh. Yok bekler misin biraz? Bir dakika abla. Bir dakika. Yok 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 yok. Ya uf, bekle abla ya. Uf, canımı yakıyorsun ya.
Üç gündür rüyalarıma sen giriyorsun. O güzelliğin elin hamaratlı aklımdan çıkmıyor ablam. Kız bu yanık kokusu nedir? Aman kız sen sabahtan beri ateş ediyorsun çiv çiv ya. Hiç acı yok ablam. Elin pek hafif maşallah senden iyi avrat olur.
Abla sana bir şey diyeceğim. Abla.
Abla deme bana İrem.
Ya ne diyeyim ya, Ecem mi diyeyim?
Benimle saygılı konuş seni gebertirim ha.
Ya bir şey söyleyeceğim söyletmiyorsun ki ya.
Söyleme bana bir şey.
İyi tamam kendin görürsün o zaman.
Ne oldu tamam söyle ne?
Ama kızmak yok.
Tamam ne var?
Bilgisayarın klavyesine ayran döktüm. Aa!
Ya, ne yaptın ya İrem?
Ya abla gelme ne olur vallahi yanlışlıkla oldu ya. Abla ya.
Allah seni kahretsin değil mi?
Anne! Anne yardım edeyim mi?
Yok annem bir şey istemiyorum da içeride kaç kişi vardı biliyor musun?
5 herhalde.
İyi git de bir say bakalım ona göre kahve katacağım.
Görürlerse.
Kız görmez git de bir say bu göz ucuyla şöyle çaktırmadan yalandan bir say gel.
Of ay ayağımı da vurdum tamam. Üf ya.
Ablam 1, Jüde teyze 2, babam 3, bir de... Sor abi yani. Ne oldu kızıcığım?
Ya. Gördü ya. Ya anne ya.
Alo Muhsin anneciğim. Ay biliyorum 3 gün oldu bayramlaşmaya gelmedik de biz herhalde Covid olduk anne. <coughs> Ay yok gelmene gerek yok anneciğim, biz zaten halletmeye çalışıyoruz, size de geçmesin Allah korusun. Alo ne haber anne? Biz hazırlandık şimdi size geliyoruz, haberin olsun. Gitmeyeceğim kaynanama ben. Geçen bayram gittim yeter. Et göndermiş şimdi onu da getiriyorum. Dana kesti onlar bu sene. Babam bir şey istiyor mu? İyi tamam aldım şimdiden, hadi bay bay.
Ben çikolatalı pasta yiyordum değil mi?
Ya of, tamam ablacığım ya, bir soru soracağım gideceğim sonra. Meral abla ne kadar para verdi sana?
Bu kadar verdi değil mi?
Ya oha!
Kıskandın beni değil mi?
Kıskanmadım ablacığım. Bak ben sana başka bir şey söyleyeceğim. Bende iki tane para var. Bu iki para o bir paradan büyük. Ben sana bu iki parayı vereyim. Sen de bana o bir parayı ver.
Düşünmem lazım olur.
Anlaştık. Al.
Bunu da ver.
Ver. <laughs>
Şimdi bırak da çikolatalı pastamı yemeye gideyim değil mi?
Tamam git şimdi.
Bu parayla anca Monopoly oynar salak İrem değil mi?
Anne babam aşağıda sana sesleniyor sabahtan beri ya.
Kız duymadım ne havhalıyor? Ne Cumali? Lan bir o işkembeyi hoca camiye götürsün, eve sokmam onu Cumali bak. Lan kaburgeyi nereye götürüyorsun? Anneme vereceğim ben onun hepsinin yeri var senin. Cumali gibi ama var ya. Hele bir o işkembeyi eve götür, yemin edeyim elimi sürmüyorum ya. Benim valizde yer kalmadı, şu benim ilaçları senin valize katsak olur mu?
Ya koyamam anne, eteğimi zaten zor sığdırdım ya.
Kız ne niye zor sığdırdın değil mi?
Eteğimi.
Kız sen aklının peynir ekmek ne mi yedin köyde, nerede etek giyeceksin?
E biz bayram tatiline gitmiyoruz mu oraya?
Kurban kesmeye gidiyoruz kız, ben orada pompayla derisini şişireceğim, sen de yüzeceksin kız.
Ha.
Allah'ım ben ne ettim de bunu bana verdi. Kul hakkımı yedim ya Rabbim, bu nasıl ceza Rabbim?